Hepimizin bildiği gibi zor günlerden geçiyoruz. Bu zor günlerde elimize gelen depremzede ailelerimizin tüm sosyal ihtiyaçlarını karşılamak için ben ve ekip arkadaşlarımla beraber canla başla çalışıyoruz. Bunun için siz sevgili bağışçılarımızdan bir ricam olacak. Elimizde çocuk kıyafetlerimiz kısıtlı. Olanları tamamen dağıttık, verdik ailelerimize. Bunun için evinizde kullanılır durumda olan, deforme olmamış, hani gardırop boşaltmak gibi değil de birinin gerçekten ihtiyacını karşılamak için derneğimize bu tür kıyafetlerinizi bekliyorum. Anne babalar için de çok kıyafet ihtiyacı var. Eğer Maden İş Sendikası yanı Kara Elmas Apartmanı 5. kata kıyafetlerimizi getirirseniz depremzede ailelerimizin bir nebze de olsa ihtiyaçlarını karşılamak için onlara yardımcı olacağız. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum hepinizi.